Arkadaşlar merhaba, ben Uğur. OpenCV ile görüntü işleme derslerimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz arka plan çıkartma. Bunun için kendi kameramı kullanacağım. Ufaktan başlayalım. Öncelikle kütüphanelerimizi çağıralım. Tamam. Şimdi ondan sonra nasıl yapıyoruz? Videoyu yapacağız. Video komutumuz neydi? Cap. Değil mi? Video capture. Hop. Şu büyük olacak bu. Heh, tamam. Yani kendi kameram için 0. External başka kamera kullanacaksam değişiyordu. Eğer kendiniz video oynatmak istiyorsanız buraya videonun konumunu yazarsanız videoyu da açar arkadaşlar. Onun uygulamasını da başka bir derste gösterebilirim. Şimdi bundan sonra filtre. Şimdi başlayalım. Metotlar var. Belirli farklı algoritmalar geliştirilmiş. Bunun için OpenCV'nin bize sağladığı birkaç farklı algoritma var. Arka plan çıkartma algoritması. İki tanesi Gaussian Mixture Based Background Segmentation ile alakalı. Bunların Gaussian Distribution ile alakalı yani. Bunların birincisi normalken diğeri bunun üzerine geliştirme yapmışlar. MOG 2 çıkmış. Neyse ben çağırayım şimdi. Hop, bir variable atıyoruz. Şimdi cv2.create background subtractor. Şu an MOG var. MOG 1 de var. MOG 2 var. Biz şimdi MOG 2'yi kullanacağız. Bu da Gaussian demek dediğim Gaussian algoritması. Bu algoritmayı daha detaylı incelemek isterseniz araştırabilirsiniz. Videoyu çağıralım. Cap.read. Tamam. Şimdi okudu. Red neydi? 0 ya da 1 gibi bir değer döndürüyor. Frame'de anlık olarak alınan kameradan alınan görüntülerdi, değil mi? Şimdi bir filtre oluşturalım. Mask, kernel, filtre. Hemen hemen bunların hepsi aynı şey anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi şurada oluşturduğumuz, şöyle yapayım. Şurada oluşturduğumuz MOG algoritmasını apply fonksiyonuyla hemen kullanabiliyoruz. Buraya kernel dedim. Kafa kernel değil, frame arkadaşlar. Tamam. Şimdi kullandıktan sonra ikisini bir açalım aynı anda. Image show'la.
Yeri normal olsun. Frame'i açalım. Hop. Hop. Bu da zaten anlayacaksınız. İşte bunlar arka plan. Arka plan diyelim. Bunu da mask atalım. İçine nasıl olduğunu görelim. Şimdi burada şey yapacağız arkadaşlar. Escape ile kapatmak istiyoruz. ESC ile yani. Bunun için wait key bir ayarlamamız gerekiyor. Wait key şu şekilde ayarlayacağız. Tamam. Sonra diyeceğiz ki if key eşit eşittir hop break çıktı. Çıktık şimdi. Tamam. Hata alıyoruz zannettim. Almıyormuşum. Şimdi cap dot release var. Sal yani, bırak artık kamerayı. Bir de ne yapacaktık? Cv2 dot destroy all windows diyeceğiz. Tamam. Çalıştıralım. Biraz uzun sürüyor. Tamam. Ben normalde buradayım. Hareket etmediğim zamanlar giderken arka planı çıkartmış olduk böylelikle. Bir de farklı bir metodu kullanalım. Farklı bir algoritma ile çalıştıralım. Hatta şöyle yapalım. Normal ben gitsin. Normal ben yerine farklı kullanacağımız metodu kullanalım. Bunun için de ayrıca şimdi burada yine bir filtre tasarlamamız gerekiyor. Tamam. Bir kernel oluşturacağız. Oluşturacağımız kernel c2 dot get structured element. Tamam. Bu fonksiyonu kullanacağız. Bu fonksiyonun içerisinde aldığı parametrelerden biri de morph ellipse. Şimdi burada elips seçebiliriz. Gradient seçebiliriz. Bunların hepsini seçebiliriz. Bu filtrenin nasıl olacağıyla alakalı. Ben elips seçiyorum. Şu an siz isterseniz başka bir şey seçebilirsiniz. Bu da filtrenin kaça kaçlık olmasını istediğinizle alakalı. 3'e 3'lük dedim ben. Siz yine tabii ki bunu kendiniz isterseniz değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi FGBG İki şey yapalım. Şimdi ikinci metodumuzu çağıralım. Cv2 dot ne yazdım ben bunları hep ya. Tamam. Create subtractor KNN. K-nearest neighbor algoritma kullanacağız bunda da. Bu da bir makine öğrenmesi tekniği. Arkadaşlar, makine öğrenmesi tekniklerini anlatacağım. Hem teorisini hem uygulamasını anlatacağım bir eğitim planı da yapmayı düşünüyorum. Ve bu seri bittikten sonra yazın onu da çekmeyi düşünüyorum. Tekrardan belirteyim bunu. Tamam. Şimdi burada KNN, burada MOG algoritmasını kullandık. Şimdi KNN'i kullanacağız ama şurada hemen bir şey yapmamız lazım. Şu normal artık işimize yaramayacak. Hemen şuraya gelelim. Şimdi FG mask diyelim. Çünkü şu ikinci şeyi kullanacağız yani. FG mask ve apply diyeceğiz. Neyi apply yapacağız? Frame'e. Tamam. Şu frame aynı frame zaten, tamam. Masklar farklı. Tamam. Şimdi burada amacım iki farklı algoritmanın işleyişini görebilmek açısından, hani arka plan çıkartma açısından. Tamam. Şimdi bundan sonra tekrardan diyeceğiz. Bir cv2 komutumuz var. Bir fonksiyon çağırıyoruz. Morfolojik birleştirme. Şimdi şurada oluşturduğumuz filtreyi, kerneli burada kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Hani işe yarayabilmesi için, görebilmemiz için. Öncelikle neye yapacağız bunu? FGMSK yapacağız. Ve morfolojik işlem yapıyoruz. O yüzden bunu açmak gerekiyor. Şöyle morph.on diye bir komutu var. Open demiş. Tamam. Sonra ne? Kernel. Filtremize kernel. Bu kernelin 3'e 3'lük yaptık. Tamam. Şimdi şurada normal yerine şuna KNN diyelim. Şuna MOG diyelim ki anlayabilelim. Bu da frame değil. Mask olacak. Değil mi? İkisinin bir farkına bakalım. Hadi bakalım.
Biraz sürebilir. Bu normalde zaten uzun sürüyor. Tamam. Geldi. Şimdi şunu şöyle, bunu da şöyle yan yana aldık değil mi? Biri Mog, diğeri KNN. Benim webcam'im için sanki Mog'un daha iyi sonuç verdiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar arka plan çıkartma uygulamaları çok fazla yerlerde kullanılıyor. Yani görüntü tabanlı çoğu uygulamada yer alıyor. Mesela insanları sayma, insanları takip etme gibi yerlerde çok sıklıkla kullanılan şey. Hani bu normal bir video düşünün. Arka plan sabit olduğu için insanlar geçtiğini düşünün. O insanların sayısını buradan bulabiliyorlar, buradan tespit edebiliyorlar. Bugünlük bu derslik buraya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Aklınıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenirseniz de sevinirim. Hoşça kalın.